Bugün müminlerin sevinç gözyaşları içinde kıyama durdu, huşuyla rükûa vardı ve şükürle secdeye kapandığı gündür. Bugün şeref ve tevazu günüdür. Bizleri böyle onurlu bir güne kavuşturan, yeryüzünün en mukaddes mekanları olan camilerde buluşturan ve Ulu Mabet Ayasofya'da huzuruna kabul eden Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Konstantiniye mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır ve o asker ne güzel askerdir buyurarak fethi müjdeleyen Habibi Kibriya Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Bu müjdeye nail olma aşkıyla yollara düşen İstanbul'un manevi mimarı Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri başta olmak üzere ashab-ı kirama ve onların kutlu izinden gidenlere selam olsun. Fetih tasallut değil, ihyadır. Yıkım değil, imardır inancıyla Anadolu kapılarını milletimize açan Sultan Alparslan'a ve bu toprakları vatan kılarak bize emanet eden şehitlerimize, gazilerimize, coğrafyamızı imanla yoğuran tüm gönül sultanlarına selam olsun. Fetih sevdasını Sultan Mehmet'in gönlüne nakış nakış işleyen bir Haziran bin dört yüz elli üç Cuma günü Ayasofya'da ilk cuma namazını kıldıran ilim ve hikmet tabibi Akşemseddin Hazretlerine selam olsun. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. Artık bir işe karar verdin mi Allah'a güven. Doğrusu Allah kendisine güvenenleri sever. Ayet-i celilesine gönülden bağlanan o genç ve dirayetli padişaha, tarih, edebiyat, bilim ve sanat dehasına, Çağının en gelişmiş teknolojisini üreten, gemilerini karadan yürüten, Allah'ın izni ve inayetiyle İstanbul'u fethe mazhar olan, sonra da bu aziz şehrin tek bir taşına bile zarar gelmesine izin vermeyen cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han'a selam olsun. Ayasofya'yı minarelerle süsleyen, asırlarca ayakta kalmasını sağlayan güçlendirmeleri yapan, mimarların piri, büyük sanatkar Mimar Sinan'a selam olsun. Dünyanın yedi iklim dört bucağında Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasını özlemle bekleyen ve sevinçle kutlayan bütün mümin kardeşlerimize selam olsun. Ayasofya'nın ezanına, kâmetine, vaazına, hutbesine, duasına, tilavetine, ilmi faaliyetlerine saf saf dizilmiş muazzez, şerefli cemaatine kavuşması için dünden bugüne canla başla emek veren büyüklerimize selam olsun. Ayasofya'yı kendi öz evimizde ruh ve mukaddesat odamız diye tarif eden ve Ayasofya mutlaka açılacak, bekleyin gençler, biraz daha rahmet yağsın. Her yağmurun arkasında bir sel vardır. O selin üzerinde bir saman çöpü olsam daha ne isterim? O aziz bir kitap gibi açılacak diyerek umut ve sabır aşılayan ilim ve fikir insanlarımıza, irfan ve ihsan öncülerimize selam olsun, rahmet olsun cümlesine.